Mardin Kayseriye Çarşısı'ndayız. Böyle boylu boyu uzanıyor. Birinci caddenin altında. Evet, burada çok yoğunluğu görebiliyorsunuz. Burada da Martuk adlı bir kuru kahve, kuru yemiş, şekerleme, kolonya dükkanına geldik. Bir bakalım neler var içeride. Neler var efendim söyleyin. Görünmek de şart değil.
Türk kahvemiz var, dibek kahvemiz var. Şu Türk kahvesi, şu dibek kahvesi, kolonyalarımız var. Onun dışında kaçak çayımız var. Kuru yemiş çeşitlerimiz var. Süryani kahvesi, mırra kahvesi, filtre kahvesi var. Onlar da hemen şurada. Şurada mırra kahvesi, balımız var.
Maşallah.
Fındıklı dibek kahvemiz var. Aynı şekilde fıstıklısı da var.
Mesela fındıklı dibek kahvesi fiyatı ne kadar efendim?
400.
Kilosu.
Evet, hemen şurada poşetlerin içinde bulunuyor. Kilosunu da 400 TL'den veriyoruz.
Tamamdır.
Bu fıstıklıdır, diğeri de fındıklı.
Maşallah. Demin zaten ikram ettiğiniz bir şeyler.
Afiyet olsun.
Leblebi vesaire de var. Çok teşekkürler sunuyorum. Bir de şu Mardin bademi mi diyoruz buna?
Evet.
O ne kadar kilosu efendim?
300 TL'dir. Bu lahit bitkisinden oluşuyor. Bu kakao tarçın, bu da beyaz hale dediğimiz. Üçü, içindeki de kuru kayısıdır. Badem kullanmıyoruz.
Tamam.
Kilosu da 300 TL.
Çok teşekkürler efendim. Sağ olun.
Badem kullanmıyoruz.